Vatozları inceleyelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir tane daha. Bunlar en çok kalabalık seviyor işte arkadaşlar. İlk önce biraz önce koyu balığını beslemiştik. Şimdi daha da güzelini vatozları besliyoruz. İşte arkadaşlar.
Hadi yemini ver onun yemini.
Vatozu besledik. Şimdi artık ikincisini besliyoruz.
Geliyor bak, geliyor geliyor.
Evet arkadaşlar, vatoz balığını sevmeyi unutmuyoruz. Vatozlar denizlerin en güzel balıkları.
Bak çıkıyor, çıkıyor oradan, bak çıkıyor. <laughs> Yunus gibi bir şey olmuş bunlar ya.
Çok numara yapıyorlar aslında.
Hadi Yasemin sen de. Korkuyor musun?
Elimi yemeye çalışıyorlar arkadaşlar. İşte arkadaşlar, çok güzeldir bu balıklar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Sizi vatozlarla baş başa bırakmak istiyorum.